Altın günü caiz midir? Öncelikle altın günlerinde biz belli insanlarla toplanıp altın veya normal para da olabilir. Bu paraları ve altınları kendimize aramızda dönüşümlü olarak topladığımız bir sistemdir. Yani öncelikle ben birine borç veririm. Daha sonra onlar toplanır ve bana borç verirler. Şimdi bu borç verme meselesinde fıkıhta kabul edilen bir hadis var. Bu hadiste bir borçtan menfaat bekleniyorsa bunun riba olduğu söyleniyor. Riba ise faiz demek. Bu sebepten dolayı da hiçbir borçtan benim menfaat elde etmiyor olmam lazım. Bu nasıl oluyor peki? İnsanlar şartlar koyuyor. Örneğin on T L borç veriyorum ama on iki T L olarak ödersin şeklinde. Ya da on T L borç veriyorum ama şunları şunları yaparsın şeklinde farklı versiyonları olabiliyor. Eğer ki ben bir borçtan menfaat bekliyorsam bu aslında bir riba yani faiz oluyor. Dört mezhepte de borcun karşılığında menfaat beklemek riba olarak kabul ediliyor. Peki altın günlerinde beklenen menfaat nedir? Arkadaşlar altın günlerinde ben eğer ki şu kişi olarak birisine borç veriyorsam benim buradaki amacım aslında gün gelip benim buradakilerden hepsinden borç almam. Eğer ki ben bir borcu verirken hedefim aslında benim günüm geldiğinde insanların bana borç vermesi ise bu mesele işte borcun karşılığında menfaat beklemeye giriyor. Peki bunun caiz olma ihtimali var mı? Arkadaşlar şu şekilde caiz olabilir. Eğer ben gerçekten borç verme bilinciyle, şuuruyla veriyorsam bundan sistemden çıkabilme şansım olmalı bir kere. Yani ben sistemden çıkabilirim. Normalde sistemden çıkınca ne olur? Bu gruba düşen para miktarı azalacaktır ve insanlar sizin arkanızdan dedikodu yapacak, istemeyecek, yani bu sisteme girdi ama çıktı diye kınanacaksınızdır. İşte bu aslında bizim yardımlaşmayı, yani borç vermeyi aslında yardımlaşmak için değil de bir menfaat beklediğimizden dolayı girdiğimizi gösteriyor. Ve bu da aslında bizim faize yol açan bir sebep. Yine aynı şekilde verdiğimiz borcu arkadaşlar ben daha önceden talep etme hakkına sahibim. Yani borç daha önceden talep edilebiliyor. Ve belki biri çıktığında sistemden buradakiler işte ortak planladığımız paradan düşüldü, böyle olmaz diye kınanıyorsa ya da biri gelip borcunu istediğinde ben artık borcumu talep ediyorum, borcunu bana öde dediğinde bu ödenmiyorsa aslında bu değişik bir sistem kurulmuş oluyor.